Kim verdi onu? Naci mi yoksa?
Han vermişti baba. Gerçek değil zaten. Başka birçok şey gibi bu verdiği de sahte.
Gerçek olsa tutabilir miydin Safiye? Tutamazdın. Onun için sahtesini vermiş çocuk işte.
Baba sence Han... Yani bir keresinde rehberlik hocası seni çağırmıştı. Konuşmak istemişti hani, hatırlıyor musun?
Evet, ne olmuş?
Neydi sorun?
Söylemem.
Niye?
Bilme, ne işine yarayacak? Geçti gitti zaten.
Lütfen baba. Gerçekten önemli benim için.
Bir keresinde cuma günü okul bitmiş, herkes gitmiş. Han hafta sonları da okulda kalıyordu biliyorsun. Rehberlik hocasına da düşkündü malum. Cuma akşamı işte kadının odasına girmiş. Konuşmuşlar her zamanki gibi. Bitince kadın eşyalarını alıp gitmek istemiş. Han bırakmamış. Kilitlemiş kapıyı. Gitme kal demiş. İki saat açtırmamış. İkna edememişler.
Ee, ne dedi peki sana?
Vazifemden ayrılıp gideceğim, başka yolu kalmadı dedi. Sonra da tayinini aldırıp gitti zaten buradan. Dedi ki, evde biraz daha ilgilenseniz çocukla dedi. Özellikle annesi yumuşak davransın dedi. Diyemedim ki annesinin kalbi yok, sevmiyor oğlunu diye.
Sen seviyor muydun ki baba? Sen ilgileniyor muydun ki?
Ben hiçbir zaman hiçbirinizin kalbini bilerek kırmadım. Annen üstünde tepindi. Çok fark var Safiye. Çocuğun olunca anlarsın.
Benim çocuğum olmayacak baba.
Niye kızım?
Çünkü biz çoğalmamalıyız bence. Soyumuz kurumalı bizim. Dünya için en hayırlısı bu.